Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayız. Pişti oynayacağız Sümeyye ile.
Ben ama pişti bilmiyorum. Sadece aynı sayı...
Biliyorsun.
Ama sadece aynı sayıları denk getirmeyi biliyorum.
Tamam.
Halil şey yapıyor. O yüzden kendisine güvenmiyorum. Alıyor mesela diyor ki bu üç diyor, bu beş diyor. Nereden bileyim benimkini doğru sayacağını? O yüzden hile yapabilir gibi geliyor.
Hile yapmayacağım. Ben de hile olmaz.
İşte en çok bu lafına güvenmedim. Sihirbazlık mı?
Ha, sihirbazlık. Seç bir kağıt. Bana gösterme ama sen kendin bak.
Kameraya gösterebilir miyim?
Ha, kameraya göster tabii canım.
Arkanı dön görme.
Tamam, görmüyorum. Baktın mı?
Şey, e, blogger şeysi. <laughs> Tamam. Ne yapayım?
Bak.
Vereyim mi sana?
Şimdi ben bakmadan onun içine koyacağım. Ver bana. Ben bakmıyorum ama, tamam mı?
Bakma. Tamam.
Şöyle içine koydum.
Sen onu ama kendine göre hareket yaptın. Yavaşça koydun. Hıp hızlı koymadın.
Aa, sen karıştır iyice o zaman.
Karıştırma da bilmiyorum. <laughs> Kocam sihirbazlık yaptı. Çok heyecanlı oldu. <laughs> Az kalsın yakalanıyorduk. <laughs>
Şimdi seçtiğin kağıdı bulacağım.
Ben kendi seçtiğim kağıdı unuttum ki. <laughs> Dur.
Unuttun mu?
Tam hatırladım.
Hatırladın mı?
Hatır, hatırladım. Bak orada yerini ayarlamış çünkü.
Hayır, ayarlamadım.
Evet bak kağıdı yamulttu, kesin onu bulmaya çalışıyor. <laughs> Arıyor çünkü.
Hayır, aramıyorum.
Ne yapıyorsun o zaman?
Sana şimdi şey yapacağım.
Hile mi yapacaksın?
Şimdi bunu üfle. Şöyle kameraya doğru çekeyim değil mi? Bir dakika.
<laughs> Ama bu değildi ki.
Dur göstereceğim daha.
He tamam. Tamam. Tamam işte hareket yapmışsın.
Nasıl hareket?
Hayır sen orada bak şimdi kağıda bakacağım. Bunun bir yerine bir şey yaptın sen. Bak şurasında küçük bir çizgi var. Kesin o çizgi.
Nasıl çizgi var ya?
Şurada bak şu çizgi var.
Aşkım saçmalama.
Nasıl yaptın peki anlat. <laughs> Hayır.
Sihirbazlık bu. <laughs> Hadi oyuna başlayalım.
Bir şey yaptın orada.
Buldum ben bilmiyorum. Şimdi kes. Kaçta bitsin? yüz birde bitsin bence, kısa olsun. Uzun olmasın.
Onu nasıl hesaplayacağım bilmediğim için.
Tamam, ben yüz bir olan
Bana kalsa be, bana kalsa beş derdim.
yüz bir olan biter.
Bu ne demekti?
Bunlar yerde. Onlar.
Ben telefonu öğrenmek için pişpirik indirdim. Halil hep oynuyor benim yerime. Ben hala öğrenemedim. Evet başlıyoruz.
Hadi.
Ben de göstereyim mi? En sevdiğim kart var. Pıçık. Aldım.
Kasa kazandı.
Kasada.
Bakmayacak mısın kartlarına?
Bakınca ne işime yarayacak ki? <laughs>
Kartlarını bana niye gösteriyorsun? <laughs>
Yani. Bu kadar biliyorum işte. En son sen attın, bende mi sıra?
Evet, adil oynayacağım arkadaşlar. Kartlarımı o yüzden size gösteriyorum. Sonra
Ben Halil'e de gösteriyorum, <laughs> sıkıntı değil kartlarımı.
mızıkçılık yaptı diye şey yapmayın.
Şu sıralar hiç film izliyor musun Halil? İş benden gizli.
Yok, hiç izlemiyorum.
Yalan söyleme, akşam Peaky Blinders'ı izliyordun.
Film dedin ama dizi izliyorum ben.
Tamam, bir şey fark etmeyecek. Al, jiletle kestim.
İyi yaptın. Peaky Blinders'ın yeni sezonu çıkmıştı, onu izledim akşam.
Beğendin mi ilk bölümünü?
Ya bilmiyorum, hep sonradan bozuluyor sanki diziler. İlk böyle dizi şey, ilk sezonlardaki şeyi vermedi ya tadı.
Zaten mesela bir dizi çok böyle tavan yaptıysa birkaç sezon sonrasında bozuyor. Senar senaristlerin olayı bu galiba diye düşünüyorum.
Yani bilmiyorum, hani artık paraya mı doyuyorlar, ne yaptılarsa.
Bozuyorlar ya bir süre sonra.
Ya yine kötü müydü? Kötü değildi ama ilk sezonuna göre kıyasla.
Biz Halil'le bir ara Orphan Black diye bir tane dizi izliyorduk. Çok güzeldi. Hatırlıyor musun onu ilk tanıştığımız zamanlarda?
Evet.
Sonra mesela Halil dedi ki, üf dedi, bunun dedi ikinci sezonu hiç güzel değil falan dedi.
Çünkü sürekli aynı şeyleri tekrarlıyorlar.
Onu aldım bu arada.
O malı götürüyorlar. <laughs>
<laughs> İşte böyle, biz kızlar da böyleyiz. Orphan Black vardı aynen. O dizi çok güzeldi. Halil sonra bana dedi ki bu dizi dedi ikinci sezonda hiç güzel değil dedi. Ben ikinci sezonu hiç izlemeden güzel olmadığını kanaatini vardım yani.
Ama sürekli aynı şeyleri tekrarladılar.
Ya zaten başka bir amacı yoktu ki dizinin yani Orphan Black. Bende sıra. Karo. Karo muydu kız bunun adı?
Kız.
Kızmış.
Pişpirik yaptım arkadaşlar.
O ne demek o? Nasıl, ne, nereden anladı pişpirik olduğunu?
İkisi de aynı.
E deminden beri ben aynalarını topluyordum, o pişpirik olmuyor muydu?
Ama aşkım masada tek ikisi olacak.
Hep o zaman pişpirik oluyor.
Aha.
Ha. Sizinle beraber ben de öğreniyorum.
Oyna.
on.
Bu on sayı demek.
dört, sekiz.
En son ben aldığım için ben alıyorum. Kazanan kasa. Şimdi sayılarımızı sayacağız.
Ben sayamayacağım tabii. Halil'e vereceğim.
Tamam, ben sayacağım. Kağıt fazlası bende olduğu için üç oradan. bir. Sinek ikili üç. Jilet dört. Oo, Sümeyye iyi sayı toplamışsın. dört sayı bende var toplam.
Kaçsın?
Kağıt üç ile birlikte. Pardon.
Kendi bilmiyormuş.
üç, dört, altı sayı varmış bende, pardon. Sümeyye'de on.
Nereden anladım ben de onu?
Ya toplam on altı sayı var. altısı bende. onu sende.
He. Bunları sayıyor muyuz? Ay, kafaları.
Hayır. Yok. Bir tane de piştim var. Benim çarpı, senin yarım çarpı.
Neden? Hani ben de fazlaydı. Neden bana yarım attın?
Ama benim bir tane piştim var.
Benim de bir tane piştim vardı. On on yapmıştım.
Aşkım benim yarım çarpı.
Piştiyle bir tane mi oldu?
Aşkım kafamı karıştırdın ya. Dur ben yazacağım, sen merak etme. Şunu çiz. Senin de yarım çarpı, benim de yarım çarpı. Şöyle yapıyoruz.
Altına altı ekliyoruz benim.
Hiçbir şey anlamadım.
Oldu. Korkma korkma. Videoda çektiğim için hile yapmam.
Hile yaparsa Halil alta yazın deyin ki Sümeyye seni kandırıyor deyin.
Şimdi senin yerine dağıtacağım.
Tamam. Ben dağıtmayı bilmediğim için. Onu bile bilmiyorum. Okey oynuyoruz mesela.
Karıştırmayı da bilmiyorsun. Ben keseceğim. Kendi kendime keseceğim.
Mes- mesela okey oynuyoruz.
Kendi kendime şey yapacağım.
Diyorum ki ben dağıtmayı bilmiyorum. Benim yerime siz dağıtın diyorum. Sonra arkadaşlarım dağıtıyorlar.
Friends'i izledik ama birlikte değil mi?
Friends çok güzeldi. Friends benim dünyadaki en sevdiğim yabancı dizi.
Leyla ile Mecnun'u izledik.
Leyla ile Mecnun'u ben çok sevemedim. Yani daha doğrusu benim şeye çok hitap etmiyordu. Hani ne bileyim ya da esprileri varsa da ben onları çok çözemedim, anlayamadım.
Güzeldi ama ya. Sen sevmedin ama ben çok seviyorum. İki kere izledim. Bunlar senin.
Ne oldu?
Nasıl oldu?
Nasıl oldu?
Normalde ben oynayacaktım. Onlar benim. Bundan sonra.
Karıştır onları. Karı gördüm çünkü ben onları.
Sen yerine bir şey olmaz.
<laughs> Bu kadar birbirimize güveniyoruz.
Asansörüm benim. <laughs> Ben oynayacağım.
İki mi? Uf, tamam.
Ya bir şey oldu, karıştırdık arkadaşlar.
<laughs> Üç.
Lafa daldım. Normalde benim ilk oynamam lazımdı. Orada bir şey oldu. Sen orada bir şeyler yaptın.
Ben ne yapabilirim? Oyunu bilmiyorum ki. İki. Dört.
Sonra da bir sihirbazlık gösterisi yapayım mı?
Yap. Yap, bir sihirbazlık yap. En son dördü ben attım. Sende sıra.
Oyna.
He. Beş. Beş.
Altı.
Altı. Altı.
Oo, kralsın. Oo, pişti yaptı. Kral.
Arkadaşlar böyle öğreniyorum işte.
Şunu şöyle yap. Şimdi
Ben Serdar bir şey.
hayır.
<laughs> Dolandırıcılar kralı.
Ben Serdar Tezcan, Dolandırıcılar Kralı.
<laughs> Bir de şey vardı, Jose Mourinho.
I am Jose Mourinho.
O kimdeydi Jose Mourinho?
I am
Peaky Blinders'da mıydı o? Sanki akşam onun sesine benzettim.
fazla sendeymiş. üç fazla başlıyorsun. bir, iki. iki sayım var arkadaşlar. Başka geldi. üç, dört. dört benim. on iki senin.
Acemi şansı.
Kes.
Sağ kestim ah.
Poker'de oynayalım mı seninle bir gün?
Ben o kadar da kumara başlatma beni.
Sen ne? <laughs> Geçen kumar oynayalım. Maaşına.
İçkim yok, sigaram yok, kumarı da öğreten olmadı. <laughs> Başlayayım mı?
Başla.
Bir, iki, üç.
Oo.
Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle yaptım.
Hayır aşkım, bunları da alacağım.
Tamam, bunları da alayım. Onları da yazayım.
Bunları kapatacağım.
Devam.
Kapalı duracak. Pişti yaptım da açacağım.
Nasıl yani? İşte yap.
Oyna sen. Pişti yapmadın. Altta kağıt vardı.
Ha. Olsun, yine de aldım hepsini.
Tüm beşleri sen almışsın.
Bir tek farklı bir sayı vardı.
Sen oynuyorsun.
Ha, bende mi sıra? Beş. <laughs> Adana. Adana diyorum ben bunlara. Adını bilmiyorum.
Adana, Adana, Adana.
Joker'le kestim. Adana. Kral. Joker.
Oo.
Ne sandın oğlum? Ya T R T'de yeni bir tane şey dizisi çıktı. Balkan dizisi diye. Bizim tarafların dizisi. Ben Balkanlardanım. Balkanlardanım.
Balkanlardan soğuk. Hava dalgası.
Balkanlardan gelen soğuk hava dalgasıyım. Devam ediyorum.
Sizce kim yenecek?
Sen yedi mi attın? Kızı ben atmıştım. yedi ile aldım. dokuz, on.
on.
Daha şeyimi alıyor. Kral.
Kral.
Kral. İki. Hayır, Halil bir de bana mesela tavla öğretmeye çalışıyor ama ben asla tavla öğrenemiyorum.
Her şeyini elinden alacağım.
Çünkü sağımı solumu bilmediğim için <laughs> tavlanın yönünü karıştırıyorum. Halil hep sinirleniyor bana o yüzden. Kızıyor. Bir diyor öğrenemedin diyor.
Ama ama sürekli aynı hatayı yapıyorsun.
Ama şimdi şöyle oynuyor bak. Burada taşlarım var. Ben onları alıp buraya toplamaya çalışıyorum.
Ben senin.
Halil de diyor ki hayır buraya toplamaya çalışacaksın diyor.
Benim beş.
Bir şey söyleyeceğim. Marketteki kız yazmış. Abla sayfanızı paylaşayım mı diyor. Şu an çok sevindim. Tabii ki de hemen paylaş.
Hangisi paylaşmışlar? Kim o?
Markette bir tane kızla tanıştım ya.
Ha, kasiyer olan.
O, evet. Ben tabii ki de paylaş diyorum. Çok sevinçliyim şu anda. Geri dönüş alınca çok mutlu oluyorum çünkü ben.
Kaç olmuş? Daha var.
Kızı takip etmeyi unutmuşum bir de aceleyle.
Şimdi senin yerine dağıtacağım, ben keseceğim. Oyna.
Hayır, üstündeki tişörtü en son ne zaman yıkamaya atmıştın hatırlıyor musun? Bir üç ay var.
Hı.
Sonra ben onu aynı bu beyazlar yıkanmaz renkli de bulamadığım için sonra ben onu bayağı, sen unuttun zaten öyle bir tişörtün olduğunu, yeni piyasaya çıktı bu.
Evet, bayağıdır görmüyordum tişörtü.
Bayağıdır görmüyorsun diyor.
Ne yaptım ben tişörtüme?
Bir şey yapmadım. Aa üç. Ben kes aldım. Ya bir şey oluyor. Mesela butonlarda, renklerde bir şey yok yıkanacak. E nasıl yıkayayım? Tek bir şaneti için makine mi açacağım? O yüzden ben de bayağı uzun süre yıkamamıştım. Sonra baktım aynı renklerde bir şeyler var, yıkadım.
Ben bu tişörtümü tamamen gözden çıkarmıştım halbuki.
Far- bak işte böyle fark etmiyorsun tişörtlerin kaybolduğunu. Halit'in o kadar güzel gömlekleri, tişörtleri vardı ki. Geçen resimlere bakıyoruz, diyorum ki bu tişörtün nerede diyorum, bilmiyorum diyor. Bu gömlek nerede diyorum, bilmiyorum diyor. Nasıl, nerede bu gömlekler diyorum, bilmiyorum diyor. Nerede aldın onu?
Jiletle aldım.
Hile yaptın.
Hayır, jiletle aldım.
üç. altı. Al. Ben aldım. dokuz. Kız.
Dokuzdur o.
on.
Bugün de kavitron kaybolmuş bir yerde. Ondan karıştır onu, görmedim.
O benim pardon. Hı.
Ben de birazcık şivem kaydı. Kavitron mu kaybolmuş? Kavitron nerede dedim.
Aa, onu ben aldım.
Ne yaptın?
Ya hep senin yerine dağıtırken hata yapıyorum. Bundan sonra sen kendi dağıt kağıtları, olur mu?
He oldu, kendim çok biliyorum sanki. Beş.
Aha pişti.
Ya pişti. Kağıtlarımı gördün, ondan böyle yaptın.
Hayır görmedim senin kağıtlarını. Kendi... Sen benim kağıtlarımı görmezsin.
Ne aldın Joker? Ama artık yeter.
Joker'le aldım.
Neyse bir kere sen kazan ya. Deminden beri ben kazanıyorum zaten.
yüz birde bir teras kaldı. Daha varmış ya.
Ne bende sıra.
Aha.
Ben hiç kağıt toplayamamıştım ki.
Bir şey oldu ama yine.
<laughs>
<laughs> Belki atıyordum kağıdı.
Hayır.
Hayır ben atıyordum.
Hayır.
Sen yerine dağıttığım için ben atıyordum.
Hayır şuraya bak ne kadar az kağıt toplamışım. Mantıken düşündüğünde bu kadar az olmaması lazım. Ben mi attım en son, sen mi? Sen attın değil mi?
Aha.
Al. Benim sesim değişmeye başladı. Oh, kesin hasta olacağım.
Ben atacaktım ama iyi, karıştırdın ortalığı yine.
Hayır. Oha.
Hile yaptım.
Hile yapmadım.
Fazla ben.
Neyse öyle olsun.
Hadi hadi. Bırak. Bırak bu işleri. Olur Osman.
Kaçta bitecek? Kaçtayız?
Son videoda ben yemiştim değil mi yine? Geçenki.
Onda o kadar hırs yaptı ki hep hilekarlık yaptı. Herkes de görmüş hile yaptığını. Herkesler de yazdı.
Ne hilesi yaptım?
Bir kere renkte yalan söyledin.
Hayır, ne alakası?
Yani bir yalan söyledi. Öbür tarafta çarpıldığını izleyeceğim. <laughs>
Kes.
Öbür tarafta.
Hiç yalan da yok, dolan da yok. Ben hakkımı aldım o videoda senden.
Hayır, hırs yapmıştın. En sevdiğim renk sarı kırmızı diyor. Yok öyle bir şey, mavi. Bir tane sarı kırmızı kıyafeti yok forması dışında. O da mecbur yani. Formaya da sarı kırmızı koymak zorundalar.
Hepsi on numara sana mı vermişim?
E bana veriyorsun bilerek. Bir şey yapamayayım diye. Kral attın değil mi?
Hı hı. Hı.
Al. Sinirlerim.
Sen beni yeneceksin herhalde bu gidişle.
Aldım verdim, ben seni yendim.
Aa kız vardı elimde, almayı unuttum.
Dararan, dan, dan, dararan. Buraya ne döktün?
Bir şey dökmedim, bakma onlara.
Halil ben evde yokken mahvetmiş de evi.
Hiçbir şey yapmadım.
Mahvetmişsin. Dur. Sakin ol. Dur.
Altı.
Pişpirik. Ben attım değil mi önce?
Nasıl pişti yaptın kız onu? Aşkım şunları karıştır derken sen.
Kız bunu kayırdım.
Tamam işte açık bırak şunları.
E gördün zaten o kağıtları. Açık bıraksam ne olur, bırakmasam ne olur?
Hayır açık bırakılmaz ki. Hayır. Dağıtıyorum muydum?
Pişpirik.
<laughs>
Bu pişpiriği böyle mi yap? Nasıl koyacağım?
Aşkım şu kağıtları kapalı koyacağım. Pişti yaptığın kağıtlar açık olacak şöyle. Oyna.
Dört.
Beraber. Ay, iki adım açıldı.
İyi ki adım açıldı. Ben mi alıyorum?
Sen oynuyorsun.
Ben alıyorum.
Al. Bunu da al o zaman.
Ama alamam. A yok. Adana yok bende.
Adana, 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 Adana.
Adana yok. Üç, beş.
Hiç kağıt alamadım ya buraya.
Üç.
Nasıl oldu?
Arkadaşlar bu işler böyle görüyorsunuz. Ne o? Dokuz. Pişpirik.
<laughs> Hayır. Bu videoyu yayınlamayacağız. <laughs>
Q. Kral.
Bu videoyu ya... Aha, bir tane kağıt aldım ya sonunda.
Bende sıra. Altı. İki.
Oha. Şimdi ne oldu?
Üç tane pişpiriğim var.
Bir sayım var.
<laughs> Utandı saymaya.
otuz, kırk beş, bir, iki, üç, dört, yetmiş. Şöyle seksen, seksen iki senin, benim on. Oha, çok gerideyim. Ver. Herhalde yeneceksin. <laughs> Hileyle yendin.
Kartlarda nasıl hile yapabilirim? Hani cebimden kart mı çıkartacağım?
Acemi şans. Odaklanamadım ben şu an.
İşte biz kızlar böyleyiz. Karşımızdakini etkisiz hale getirip ağlarımız arasında alırız.
Arkadaşlar şu an ciddi bir şeye girdim. Havaya girdim çünkü Sümeyye yenecek beni.
Evet, bende sıra.
Evet.
Al, iki.
Videoya odaklanamıyorum, kusura bakmayın.
Bak odaklanmaya başladı. Nasıl alıyor kartları? Bende sıra. Yedi. Dokuz, beş, on, yedi.
Diyeceğim.
Dört. Aldım.
Hayır.
Dokuz. Q. Q'laydı be. Resmen şeye benzedik, benzettik ya.
üç.
Kumar masası aldım.
Of.
Dokuz, dört.
Az.
Dört.
Adana.
İki.
Kandırdım seni.
İki nerenin plakası?
Adıyaman.
Uydurdum.
Ankara.
Kimde sıra?
Ardahan mı acaba? Ben de, ben de, ben de.
İkiyi ben attım. Sekiz. Jilet. Sekiz. On. Altı. Q. K. Kadir. K. Kadir. <laughs>
Yok, Kadir İnanır.
Devam ki. Kadir'i ben attım. Jiletle kes.
Aldım ben de Jilet Ömer'le.
Jilet Ömer. Bende sıra. Beş.
altı.
Beş.
on.
İki.
iki.
Fazlalık bende olduğu için benden başlıyor saymaya.
Hayır.
Ha.
Son kağıdı ben aldığım için ben olur.
Demin öyle yapmamıştı ama. Fazlalık bende olduğu için saymaya benden ba- Aa.
Hayır aşkım. Fazla kağıt kimdeyse onu sayıyor. Benimki fazla. İstersen bakalım.
Şu senin.
Ekran kağıdımı gördün mü?
Benimki fazla.
Ekran kağıdım nasıl?
Çok güzel.
Ekran kağıdımı beğendiniz mi arkadaşlar?
Kral.
Mafyasın be.
on, yirmi. bir, iki, üç, dört, doksan senin.
Sen kaçsın?
elli beş.
yüz birde biter. Darana, dan, dan, darana, dana, dana, darana. Bundan telif yer miyiz?
Neden?
Müzikten. Ağzımızda müzik yaptık ya.
Yok.
Biz her şeyden telif yiyoruz ya zaten.
Bilmiyorum ki.
YouTube bizi sevmedi çok.
Bu sefer kendi yerime de açacağım, o yüzden kolay olacak.
Adana.
Adana, Adana.
yedi. yedi nerenin plakasıydı?
Antalya.
Ankara.
Antalya.
Ankara sıfır altı mıydı?
Aha.
Kim, kim yaptı en son? Q'yu.
Sen oynuyorsun.
Ben attım beş. on.
Aha ben aldım bu sefer.
on ben aldım.
Aha.
Aha, this like this.
<laughs>
<laughs> Kimde sıra?
Sen de.
O üç Joker. Ben hep son dakikada hamlemi yaparım.
Arkadaşlar yenildim herhalde, bu video yayınlanmayacak bu işte.
<laughs> Kimde sıra?
Sen de.
Pişpirik.
Hay!
Nasıl yapalım? Bunların hepsini ters koyurdum. Bunları da ters koyurdum.
Tamam kazandım.
Bu bir tanesi, bu bir tanesi. Devam ki.
Sümeyye'ye yenildik. Sümeyye'ye yenildik.
Adana.
Sümeyye'ye yenildik.
Q. Kral.
Herhalde yenildik.
Ne bu? Kim başlıyor?
Sen başlıyorsun.
dokuz aldım.
Aldım, verdim. Ekonomiye can verdim.
Son kağıtlar. dokuz. Ben attım dokuz en son. Sende sıra.
Hayır ben sen ye, ben ye, sen yedi yaptım, ben dokuz yaptım.
O zaman dokuz aldım. beş. üç.
beş.
beş. üç.
Az.
dört.
dört.
Helal olsun kız sana. <laughs> Mors oldun değil mi?
Saymaya gerek yok. Sen yendin. Tebrik ederim. <laughs>
<laughs> Kebapçı pozu. <laughs> Bu kebapçı pozu. <laughs>
Başka bir numara yapayım sana.
Hayır, ben onu istiyorum.
Seç bir tane.
Bu.
Tamam. Şimdi bunu arasına koyacaksın. Ben bunu karıştıracağım.
Tamam.
Ama bakmadın sen. Kağıdına baksana.
Göstereyim mi kameraya?
Aha.
Tamam.
Koy şimdi arasına. İstersen karış, istersen ben şey yapayım.
Masanın altında karıştıracağım. O kadar güvenmedim. <laughs> Hayır, nasıl yaptığını öğrenmeye çalışıyorum. Sorun güven de değil yani.
Şimdi senin hangi kağıt olduğunu bulacağım.
Tamam.
Böyle açarak bulacağım. Sen inanmazsın diye.
Aha, this like this. Bakın Halil nasıl bilmiyor, fark ettiniz değil mi?
Ben hangisi olduğunu unuttum ha.
üç beş üç beş.
Nasıl anladın?
Bu değil miydi?
Oydu ama nasıl anladın? Nasıl yaptığını söylemek zorundasın.
Hay.
<clears throat> Sesim kısıldı hadi.
Ama hileciler asla hilesini söylemez. Sihirbazcılar, pardon, hileciler.
<laughs> Hileci olduğunu kabul etti artık.
Aynen.
<laughs> Bu oyunda kimden öğrendin?
Aşkım ben öğrendim bunlar.
Hangi kumar masasında <laughs> öğrendin?
<laughs> Nasıl buldum?
Nasıl buldun? Onu soruyorum. Nasıl yaptın?
Hayır, bunu anlatamam. Bu benim.
Ama kameraların önündesin, anlatmak zorundasın.
Hayır. Sihirbazlar asla sihirlerini söylemezler arkadaşlar.
Sihir diye bir şey yoktur.
Sihir magic yaptım ben.
Magic yapamazsın. Sen Harry Potter mısın?
Yaptım işte, gördün.
Sen Harry Potter'san ben Dumbledore'um.
Dumbledore.
Nasıl yaptığını söylemek zorundasın.
Başka ne vardı? Başka bir şey yapayım mı sana?
Bunu hangi kumar masasında öğrendin? <laughs> Hangi yeşil masada öğrendin? Kim öğretti sana bunları ya? Kim öğretti sana?
İstersen başka numaralar da yapayım.
Hala lafımı bölmeye çalışıyor. Yavaş yavaş sesim gidiyor ha. Bir su getirmedin bana.
Aşkım, biz burada kumarı Teksas'ta öğrendik. Sen beni pişti yendiğini sanabilirsin ama. Neyse arkadaşlar, beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like, yorum yapmayı unutmayın.
Aynen.
Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.